Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün güzel bir konumuz var. Ee, paranıza değecek üç tane supplement önerisinde bulunacağım. Biliyorsunuz şu anda supplementlerin işte tozlar olsun, B C A'lar olsun fiyatlar uçtu. Ee, otomatikman çok bir bütçemiz yok. Yani ortalama insanlar ya iki ürün ya üç ürün veya bir ürün alabiliyor. Öncelikleri size bir anlatayım. Ona göre paranızı iyi değerlendirin. Gereksiz şeyler alıp parayı boşa çöpe atmayın arkadaşlar. Şu an için çok pahalı. İlk önereceğim arkadaşlar sizlere e, B C A olur, yani B C A e, supplementi. Niye? Çünkü bizim vücudumuz arkadaşlar bunu e, üretemiyor. O yüzden bunu dışarıdan destek olarak almamız lazım. E, bunun aslında önemlerinden biri vücuttaki protein sentezini arttırıcı bir amino asit olması için. Yani içinde lözin, lözin var arkadaşlar. Lözin, valin, izolözin üç tane amino asit var. E, lözin amino asidi vücuttaki protein sentezini arttırıyor. Ondan dolayı çok iyi bir ürün. Bunun dışında yani bir de işte olmazsa olmaz mıdır diye soruluyor. Olmazsa olmaz değildir arkadaşlar. Yani bu protein sentezini e, arttırmayı hedeflemesi, sizin toparlanmanızı, yani idman yapıyorsunuz, kasların toparlanmasını desteklemesi ve enerji vermesi nedeniyle çok iyi bir supplement. E, vücut bunu bir de üretemiyor. E, ondan dolayı dışarıdan bunu alın. Yani alırsanız farkını hissedebilirsiniz. Bunun dışında gelelim kreatine. E, creatin görmüyorum. Paramız mı yetmedi creatin almaya? <laughs> Neyse. E, proteinden devam arkadaşlar. Kreatine en son geliriz. Bunda da e, günlük beslenmenizi ise hep bunu söylüyorum zaten. Gerek yok kullanmanıza. B C A creatin alın, yeterli olur belirli dönemlerde. Yani protein tozuna ekstra para vermeye gerek yok iyi besliyorsanız. E, kreatinimiz yok. E, şu <laughs> kreatinimiz yok şu an yanımızda. Creatin de arkadaşlar çok etkili supplementlerden biri. E, yani ikinci haftada falan etkilerini hissetmeye başlıyorsunuz genelde. Kuvvet performansını bayağı etkiliyor vücutta. Genelde diyet dönemlerinde değil de clean bulk, büyüme dönemlerinde tercih edilebilir ortalama. Bahsettiğim, yani size önereceğim şu ekonomik durum günlerde, yani pahalı supplementler üç tane ürün, bunlar idealdir. İşte yok C L A'ymış, yok Tribulus'muş falan, hani böyle çok e, uğraşmayın, almaya çalışmayın onları. Siz beslenmenizi yapın, bir de ha onları alacaksanız ekstra para kalırsa alın ama ilk üçe bunu koyun arkadaşlar. Bunlar önemli. Evet. Umarım bu video e, işinize yaramıştır. Aklınızdaki sorular kapanmıştır. Dikkatli olun. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi antrenmanlar.